Merhaba arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok soru var. O yüzden probiyotiklerle ilgili kısa bilgi aktarmak istiyorum bir hekim olarak. Öncelikle hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız zararlı mikropları öldürürken yararlı bakterileri de, bağırsaklarınızdaki yararlı bakterileri de yok ettiniz demektir. Dolayısıyla o kişilerin probiyotik kullanması zorunludur. Herkes doğumdan itibaren antibiyotik kullandığına göre herkesin kullanması zorunlu olan bir üründür. Forever Living'in probiyotiğinde 6 ayrı çeşit bakteri var, yararlı bakteriler. Onlar olmazsa biz yaşayamayız. Sindirim onlar sayesinde oluyor, emilim onlar sayesinde oluyor, yararlı bakteriler sayesinde. Savunma sistemi onlar sayesinde destekleniyor. Hepimizin vücudunda 40 trilyon yararlı bakteri var. Dediğim gibi onlar olmazsa yaşayamayız. Ölüm bağırsaklardan gelir. İlk yapacağımız şey bu. Ayrıca işte tıp dünyasında biliyorsunuz ülser olduğu zaman Helicobacter pylori suçlanıyor mikrop olarak ve bununla ilgili antibiyotikler veriyoruz. 6 ay boyunca kullandırıyoruz. Tabii florayı darmadağın ediyoruz. Yani zararlı mikropları öldürürken yararlı bakterilerin hepsini de yok etmiş oluyoruz. Onun dışında kolibasili olabiliyor. Efendim mesela Candida albicans dediğimiz bağırsak mantarları olabiliyor. Bunlarla savaş antibiyotikler kullanılarak olmamalı. Bunlarla savaş bağırsak florasını düzelterek olmalı. Çünkü yararlı bakteriler bağırsaklarımızda yeterince sayıda yaşamaya başlarlarsa bu zararlı mikroplar, işte Helicobacter pylori ya da Candida albicans ya da kolibasilleri yaşayamazlar. Probiyotiği herkes hayatında bir kez kullansın ve senede bir kere de bir kutu bitirsin. Biz probiyotiği 222 kodlu üründür. Akşam yemeğinden bir saat önce bir tane yutarız. Bir ay boyunca 30 kapsül var zaten içerisinde. Senede bir kere kullanırız. Sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsanız mutlaka kullanın. Piyasadaki birçok üründen farkı bizim 160 ülkede denetlenmiş olması, yeterli sayıda olması, kaliteli olması. Ayrıca jelatininin domuzdan değil balık kılçığından yapılmış olmasıdır. Bunlara da dikkat edilmesi gerekir. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Görüşmek üzere.